Merhaba arkadaşlar. Rengarenk kanalına hoş geldiniz. Yeni bir dizi haberiyle yine karşınızdayız. Star TV'de yayınlanacak olan İyi Günde Kötü Günde çok yakında seyircisiyle buluşacak. Başrollerini Elcinsangu, Ozandolunay ve Yasemin Allen'in paylaştığı dizinin oyuncuları, başrol oyuncuları afiş çekimi için bir araya geldi. Sosyal medya afiş fotoğrafı olarak servis edilen karede ilk kez Ozandolunay, Elcinsangu ve Yaseminallen birlikte görüntülendi. Afiş çekimi için bir araya gelen oyuncular konsept gereği beyaz giyinerek objektife poz verdi. Kostümleri ve uyumları ile dikkat çeken oyuncuların paylaşılan bu fotoğrafı merak ve beklentiyi de artırdı. Güçlü oyuncu kadrosu sımsıcak hikayesiyle İyi Günde Kötü Günde yakında startı. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videonu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim butonunu açmayı, kendi görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.